Merhaba. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi Türkiye için, tabii ki dünya için de çok önemli bir tarih olarak kayda geçti. Marmara ve Hatay depremi. yirmi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde de yine İskenderun merkezli üçüncü ve dördüncü depremler. Türkiye bu depremlerden sonra gerçekten büyük bir sınavdan geçti. Şimdi o sınavın değerlendirmesini yapmalıyız. Ben Doktor Ülkümen Rodoplu, bir afet tıbbı uzmanı olarak, afet yönetimi konusunda deneyimli bir hekim olarak, Avrupa Acil Tıp Birliği'nin Dirençli Toplum Çalışma Grubu Başkanı ve Dünya Sağlık Örgütü Toplu Yaralanma Yönetimi eğitimcisi olarak şöyle özetlemek istiyorum. Çok iyi yaptıklarımız var ama geliştirilmesi gerekenler var. En başta altı Şubat tarihindeki depremi duyar duymaz bölgeye gitmek için arkadaşlarımla birlikte harekete geçtik. Önceden planlarımız vardı. Tabii bir gönüllü olarak bölgeye gidecektim. Ama ulaşımım o kadar zor oldu ki bütün yolları, yerel, hükümet, bütün yolları denediğim halde sonunda bula bula kendimi Çeşme'den kalkan bir yük gemisinde, bir ro-ro gemisinde buldum. Ama aslında iyi oldu. İskenderun'a giderken bu gemideki üç yüze yakın kişinin, bunlar arasında tır şoförleri vardı, sanayiciler vardı, gönüllüler vardı, UMKE görevlileri vardı. Bu ekipteki tek hekim olarak e, yolculuk boyunca onların ihtiyaçlarını karşıladım. Bir de alana giderken onlara basit basit afet yönetimi konusunda bilgiler verdim. kırk sekizinci saatte İskenderun'a ulaştığımızda İskenderun limanındaki yangın hala devam ediyordu. Ve bölgede korku, kaygı, sinirlilik ve tam bir kaos vardı. Afetlerden hemen sonra iyileştirme aşaması daha başlamadan ilk yetmiş saat arama, kurtarma ve hayatta kalma saatidir. Burada kişilerin yapacakları var. Yani bireylerin enkazdan kurtulduktan sonra davranışları ve ilk yardım ve tabii ki bütün bu süreç içerisinde kurumların, AFAD'ın, Kızılay'ın, UMKE'nin, Sağlık Bakanlığı'nın hızla koordine olup yardıma ulaşması gerekir. Afet sonrası ilk yetmiş iki saat çok değerlidir. Bu ilk yetmiş iki saatte yardım yavaştır. Dışarıdan yardım gelmesi zor olur.
Şunu gördüm. Bu yetmiş iki saat kurumlar açısından ve tabii ki bireyler açısından da bomboş geçti. Kurtarılacak hayatlar kurtarılamadı. İnsanlar kendi kendine el yordamıyla enkazdan çıkıp el yordamıyla çıplak elleriyle komşularını, yakınlarını, evlatlarını, sevdiklerini aramak zorunda kaldı. Evet, Türkiye afet yönetiminin bu ilk yetmiş iki saatini çalışmamıştı. Kurumları hazır değildi. Öyle ki bu ilk yetmiş iki saatte kurtarılabilecek kişilerin tamamına yakınını kaybettiğimizi biliyorum. Hastaneler açısından baktığımızda sağlık kurumları ayakta kalamadı. Neredeyse bölgedeki ayakta kalan tek sağlık sistemi Diyarbakır'daydı, Malatya'daydı, bir miktarda Adana'daydı. Bu üç şehir diğer sekiz şehirdeki hastanelerin ve sağlık sisteminin çökmesinin yükünü aldı. Ambulanslar o kadar hatalı kullanıldı ki bölgeye Türkiye'nin her yerinden ambulans, her yerinden U M K E görevlisi, her yerinden sağlık görevlisi koştu. Ama koordinasyon, organizasyon, gönüllü yönetimi olmadığı için kaynaklar kötü kullanıldı. Kaynaklar kötü kullanılınca neler oldu? Kurtarılabilecek kişiler kayboldu. Sahada ölüm kararı, bu ölmüştür kararı veremeyen birçok paramedik, A T T, doktor, asistan, gönüllü sağlık görevlisi ölecek olan yaralıyı alıp hastaneye ulaştırdığında hastanedeki gönüllü ekip ya da afetzede sağlık görevlileri, çoluğu çocuğu sevdikleri enkazda kalmış olan sağlık görevlileri cesetlerle, kimlik tespitiyle vakit kaybetti. Kurtarılabilecek yaralılar, hastalar kaçtı. Öyle çok kaynak kullanıldı ki gereksiz yere. Ambulans kolu bacağı kırık yaralıları bölge dışına taşıdı. Hava ambulansı benzer hastaları taşıdı. Ve cenaze kimlik tespiti yapılamadı. Sistemi bilgisayara, elektriğe, teknolojiye o kadar bağlamışız ki hiçbir kayıt tutulamadı. Çünkü elektrik kesintisi, bilgisayarların kesilmesi nedeniyle çekilen röntgenin sonucu doktora gönderilemediği için ve röntgen filmi olmadığı için çöp oldu. Kayıtların tutulması elle yapılamadığı için ve bunu bilmediğimiz, öğrenmediğimiz ve yedek formlarımız olmadığı için kayıtlar tutulamadı.
Cenaze kimlik tespitleri yapılamadı. Belli ki afet planlarıyla ilgili çalışması gerekenler, bunun liderliğini üstlenenler de birer afetzede olmuştu. Hastane afet planları kağıt üzerinde vardı ama hastane afet planında görevi olan adı yazılanların bundan haberi yoktu. Güncellenmemişti. on bir kentte hastane afet planları ne yazık ki bir tek tatbikat yapılamadığı için devreye sokulamadı. Kurtarılabileceğimiz binlerce vatandaşımızı ne yazık ki kaybettik. Güvenlik, barınma, yemek, içmek, kişisel hijyen konusunda o kadar hazırlıksız yakalandı ki deprem olduktan sonra ben bölgede bir tek çadır görmedim. Nerede Kızılay'ın çadırı? Nerede Kızılay'ın çorba dağıtan, su veren o şefkatli elleri? Görmedim. Belli ki hiçbir hazırlık yapılmamıştı. Düşünsenize, fabrikalar yeni yeni konteyner yapmaya, yeni yeni çadır dikmeye, yurt dışından çadır siparişleri verilmeye başlandı. Oysa afet yönetiminin hazırlık kısmında bunların çoktan yapılması gerekirdi. Ağır bir sınav verdi Türkiye. Ve bu sınavda geçen, başarılı olan bir tek alan vardı. O da dirençli toplum. Toplum, halk sistem çalışmadığında kendi yaralarını sardı. Ve gönüllüler geldi. Aslında biz afet yönetimi uzmanları, afet tıbbı uzmanları gönüllülerin bu sistemde yerinin olmasını pek istemeyiz. Gönüllüyü yönetmek ek bir yük getirir. Gönüllü tuvalet, barınma, yemek, içmek ve hijyen sorunlarıyla karşı karşıyadır. Ama sevgili dostlar, gönüllüler olmasaydı tamamen enkaz altında kalacaktık. Gönüllü yönetimi konusunda da o kadar komik işler oldu ki Ankara'da e, bir saatte AFAD'dan mesaj çıktı. Dedi ki bölgeye gönüllüler gitsin, gitmek isteyenler havaalanına gitsin. altı sekiz saat sonra evinizde kalın, gitmeyin mesajı geldi. Ama gönüllüler, dirençli toplum, Türkiye insanları hayat kurtarmak için bölgeye gitti ve büyük işler yaptılar.
Şimdi takım olmak, gönüllü olmak, profesyonellerle gönüllüleri birleştirme zamanı. Bundan sonra önümüze bakalım. Afet yönetiminin olmazsa olmazı risk analizi ve hazırlıktır. Bu konuda mutlaka konsantre olmalı ve hazırlanmalıyız. Kişisel eylem planlarımız olmalı. Evde, iş yerinde, okulda, kurumda, fabrikada deprem sırasında ve diğer afetlerde nasıl davranacağımızı planlamalıyız. Ve devletin de liyakata dayalı kişilerden oluşan bir kuruma ihtiyacı var. AFAD'ın, Kızılay'ın mutlaka insan seven, insan kurtarmaya kendini adamış olan kişiler tarafından yönetilmeye ihtiyacı var. Geçmiş olsun Türkiye'm. Bu insan kaynağı, bu dayanışma olduğu müddetçe başaramayacağımız hiçbir şey yok. Afetlere hazır olabiliriz. Ve şunu unutmayalım. Deprem ve afetler insanları, halkları birleştiriyor. Yeter ki hazır olmak için bilim ve akıla başvuralım.